Tüketici Etik Değerler Federasyonu Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı, suyun tonu Afyon'da on üç T L, çevre illere göre Kütahya'da suyun ton fiyatı pahalı olduğunu adaletsizliğe son verin çağrısında bulundu ve daha neler dedi neler, tamamını sonuna kadar izleyiniz. Kütahya'nın en büyük ilçesi Tavşanlı'da her şey dahil suyun tonu on sekiz T L on yedi kuruş, çevre illere göre ve Kütahya'nın en büyük ilçesi olan Tavşanlı'da su fiyatı ucuz iken Kütahya'da neden pahalı diyen Ali İhsan Nazlı, ak Parti, C H P ve M H P belediye meclis üyeleri, buyurun gücünüz yetiyorsa halk otobüslerinde indirime gittiğiniz şekilde su zammında da geri adım atmak için sizleri halkın yanında olmaya davet ediyoruz dedi. Tüm Türkiye'de maliyet artışları yaşanıyor. Sadece tek maliyet artışları Kütahya'da yaşanmıyor diyen Tüketici Etik Değerler Federasyonu Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı, sizlerin derdi tamamen kendi menfaatiniz olduğunuzu Kütahya halkı olarak düşünüyoruz dedi. Halk otobüsleri zammını geri çeken sözde belediye meclis üyelerine çağrıda bulunan Tüketici Etik Değerler Federasyonu Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı, o kadar gücünüz varsa su zammını da geri çekin dedi. Ali İhsan Nazlı yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Tavşanlı ilçemizde dahi su fiyatları vergiler dahil on sekiz lira on yedi kuruşken ne yazık ki biz Kütahya'da yirmi sekiz T L'ye su tüketmekteyiz. Afyon'da suyun tonu Afyon Belediye Başkanı on üç T L'ye suyun tonu verilirken sıfır üç ton arası vergiler dahil ihtiyaç sahibi ailelere yedi nokta seksen T L, dört tondan on tona arası on bir T L, on ton ve üzeri harcamalarda ise vergiler dahil on üç T L. Ancak Kütahya ilimizde suyun tonu yirmi sekiz T L. Biz de Tüketici Etik Değerler Federasyonu olarak soruyoruz. Kütahya Belediye Meclis üyelerine diyoruz ki o kadar gücünüz varsa su zammını da geri çekin. Halk otobüsleri zammını geri çeken sözde belediye meclis üyelerine aynı duyarlılıkla sesleniyoruz. Su fiyatlarını da geri çekmek için sizden bir adım bekliyoruz. Afyon'da ve diğer illerde su fiyatları Kütahya ilimizden daha ucuz iken su cenneti olan Kütahya'da su fiyatlarını ilimizde neden pahalı içiyoruz? Belediye meclis üyeleri yüzde kırk yedi zam veren başta ak Parti, M H P ve C H P üyelerine sesleniyoruz. Buyurun, gücünüz yetiyorsa bu halkın yanında olduğunuzu gösterin. Ve halk otobüslerinde indirime gittiğiniz şekilde su zammında da geri adım atmak için sizleri halkın yanında olmaya davet ediyoruz.